Ne oluyor burada François?
Mahkemeye için geldiler efendim.
Efnan gel. Efnan korkma. Korkma, buradayım, tamam mı? Yanındayım.
Efnan.
Pierre geliyor.
Yaptıklarının hesabını vereceğim delege. Allah var.
Eğer bir tanrı olsaydı benim oğlum ölmezdi. Ben senin tanrına inanmıyorum.
Bugün inanacaksın. Adaletin tecelli edişini göreceksin.
Efnan. Efnan iyi misin?
Buyurun. Duruşmayı açıyorum.
Sayın Hakim.
Aziz Payidar, dünkü gibi yine hadise yaratacaksan şimdiden salonu terk et.
Efnan Hanım'ın savunmasını ben yapmak istiyorum.
Ben bilmiyordum Aziz Payidar avukat mı? Kim olarak yapacaksınız savunmayı?
Kocası olarak.
Aha, bu mümkün değil.
Dün İmam Efendi nikahımızı kıydı. Efnan'ın birinci dereceden yakını olarak bunu yapmak hakkım.
Buna izin veremezsiniz Sayın Hakim.
Hatice Hanım, gazeteciler geldi.
Efnan'ın savunmasını yapma hakkım var.
Aziz Payidar'ı derhal dışarı çıkartın. Mahkemenin seyrini değiştirmek istiyor. Derhal.
Bu mahkeme yapılamaz. Bu haksız bir mahkeme. Andre cinayeti için mahkeme kurulması hukuka aykırı.
Ne demek istiyorsunuz siz Aziz?
Git bir bak, dışarıda sesler geliyor. Ne oluyor öğrenmek istiyorum. Çabuk hadi.
Emredersiniz.
Zulmediyorlar. Şimdi kendi mahkemelerini kurup kendi adaletlerini dağıtıyorlar. Madem Efnan suçluydu, benim yok yere asılan oğlumun hakkı ne olacak? Zülfikar için sesinizi çıkarın.
Roma hukukundan beri geçerli olan bir kuraldan bahsediyorum. Non bis in idem.
Masum yavrumun hakkını arayın benimle. Zülfikar masum. Zülfikar masum. Delege hesap verecek. Zülfikar masum. Zülfikar masum. Zülfikar masum.
Aziz Payidar'ı daha fazla konuşturmayın Sayın Hakim. Mahkemeye tesir edip mahkemenin seyrini değiştirmeye çalışıyor.
Doğru söylediğimi biliyorsunuz. Beni susturamazsınız. Non bis in idem. Yani cezası kesilmiş bir suçun tekrar yargısı olmaz. Bu mahkeme yapılamaz.
Ne oluyor? Kör kadın insanları provoke etmiş. Dışarıda gazeteciler var.
Gazeteciler mi var? Ya. Hani gazeteciler gitmişlerdi.
Efendim, şehirden ayrılmıştılar. Yemin ederim.
Bunun hesabını vereceksin.
Bu kurala göre siz zaten bu suçun cezasını kesip hükmünü verdiniz. Zülfikar'ı bu suç için astınız. İkinci kez hüküm kuramazsınız.
Efnan için, Zülfikar için adalet!